Hepinize selamlar dostlar. Ben CrazyBat. Öncelikle çok gerekliymiş gibi bir konuşma yapayım. Bu video şu dünyanın en psikoloji bozan videosu diye bir video yapmıştım. O videoyu ne zaman yaptım hatırlamıyorum ama onu silmek zorunda kalmıştım. Telif yüzünden değil başka bir şey yüzünden galiba, hatırlamıyorum. Yani ciddi bir şekilde yapmamıştım o videoyu aslında ama ve 20.000 falan izlenmişti yani bayağı bir ve 20.000 falan izlenmişti. İzlenmesi gitgide artıyordu. Bayağı iyi bir durumda o zaman. Yani siz de çok beğenmiştiniz işte, eğlenceli, eğlence amaçlı bir videoydu. Zaten bu video o video yerine telafi videosu olsun yani. Çünkü bu videoda psikolojiniz bozulacak. Ayrıca sürekli sorup sorup duruyorsunuz. O video nerede? İzleyecektim ben. Niye sildin? Seviyordum. Tekrar izleyecektim vesaire diye. O yüzden o video yerine bu videoyu telafi videosu olsun. Şimdi bugün yaşayacaklarınızdan ben sorumlu değilim. <laughs> Bu videoyu izledikten sonra korkabilirsiniz. IQ'nuz eksilere düşebilir. Psikolojiniz bozulabilir. Dediğim gibi böyle şeylerden ben sorumlu değilim. <sighs> Bir düşündüm acaba sizlerin ve benim psikolojimi nasıl bozabiliriz diye. 2 saniye düşündüm ve aklıma şey geldi. TikTok. Evet, TikTok. Şimdi bugün yasa dışı ve illegal TikTok videoları izleyeceğiz. Eğer beğenip eğlenirseniz, ki zannetmiyorum, devamını yaparım. Ve hepimizin daha çok IQ'sunu düşürebilirim. <laughs> Abi aklıma IQ düşüren bilgi yarışması geldi ya. <laughs> O videoyu buraya koymayacağım çünkü birazdan IQ'm çok düşecek. O yüzden daha fazla düşürmek istemiyorum IQ'mu. Evet, şimdi CrazyBat Comeback diyorum ve ver introyu. Ve şimdi sizleri en büyük korkumla tanıştırayım. Evet. Abi ben korkuyorum abi, cidden yapmayın böyle şeyler falan filan. <laughs> Ki korkmuyorum tabii ki de, şaka yapmıştım. Cringe oluyorum. Hey bir dakika. Hey bir dakika bakın. Şu konuda anlaşalım. Bazılarınıza bu kız tatlı gelebilir. Ki değil. Ama kızın kulaklarına bir bakar mısınız abi? Kulaklarına bir bakın. Bir iki saniyenizi ayırın ve kulaklarına bakın. Bildiğin elf. Elf yani. Goblin. <laughs> Abi <laughs> Goblin mi deniliyordu? Elf mi deniliyordu? Lan o goblin midir? Elf midir? Kim lan o?
Norm Mender mi kinder mi kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kim lan nedisi?
Ya her neyse, bu kızın ismi Belle Dapin. Belle Dapin. Yani ismiyle soy ismi birleşik gibi okunuyor ama Belle Dapin. Yani okunuşu böyle benim bildiğim kadarıyla. Valla şöyle söyleyeyim. Cosplayer mı desem, Hub yıldızını mı desem, TikToker mı desem bilemedim. Hepsini yapıyor çünkü. YouTube kanalı bile vardır yani. Twitter'ı bile var. Bütün sosyal medya hesapları var diye biliyorum. Çünkü hatta internette bazı videoları var. <laughs> Bayağı bir özel. Yani manyakça videoları var internette. Bak isterseniz gidip bakabilirsiniz. Ya bakın şöyle yapacağız. Siz bu kızın kulakları yokmuş gibi davranın. Yani şahsen ben öyle davranacağım çünkü iğrenç. Bu kızın kulakları yokmuş gibi davranın. Yani o zaman bu kıza belki bir ihtimal tatlı diyebiliriz. Ki değil. Tekrarlıyorum, değil. Neyse. Tatlı diyelim. Ama aptalca hareketler yapmadığı sürece tabii. Ki aptalca hareketler yapıyor. TikTok videolarında vesaire. Post ya da Instagram postlarında falan filan her neyse. Aslında böyle şeyler var yani. Yani bu tarzda değişik, daha da değişik şeyler var. Yani sırf bu kız tuhaf değil. Yani bu kızdan daha tuhaf olanlar da var. Ya böyle suratına estetik malzemeleriyle bir şeyler yapanlar falan filan, yaptıranlar falan ya da ayrıca böyle dilini böyle sivri yapanlar, böyle yılan dili gibi, hani çatal, çatal dili mi deniliyor öyle bir şey bilmiyorum. Öyle yapanlar falan da çok iğrenç geliyor bana. Videolara geçmeden önce şöyle bir hikaye anlatayım size. Kendi hikaye, biliyorsunuz beni, kendi hikayelerimi anlatmayı çok severim. Dedim bir kere işte TikTok indireyim. İşte indirdim, kayıt işlemlerini yaptım falan filan her neyse. Sonra hemen karşıma ilk Türklerin videosu çıktı. Abi hakaret etmek gibi olmasın da berbat videolar görmüştüm. Yani ben <laughs> hayatımda böyle bir şey yani görmedim. Yani utandım bildiğin ya. Ya cringe seviyem 100 milyonlara falan çıkmıştı o zamanlar. Ki falan ama yani bu baya bir mantıksız bir cümle oldu. <laughs> O yüzden berbat bir yer yani TikTok. Özellikle Türklerin çektiği TikTok videoları. Ey abi dedeler falan filan böyle yani yakında böyle tüm dünyadan daha çok yani yakında böyle tüm dünyadan daha çok iğreneceğim sanırım. Yani neyse hadi birazcık IQ'muzu düşürelim.
Reel it in. I got the bag. Tell a friend. She got.
I guess they never miss, huh? You got a boyfriend, I bet he doesn't kiss ya. He gon' find a hit or miss. I guess they never miss, huh? You got a boyfriend.
Working me. She working me. Urging me.
<laughs> Abi yeter. Abi yeter, ne olur ne olur. TikTok çekmeyin. Ne olursun TikTok çekmeyin ne olursun. Of. Bak TikTok'tan illa bir tane sevdiğin vardır falan filan diyorsanız bana ki izlemiyorum yani. Şöyle söyleyeyim, izlemiyorum yani bak. Ciddi anlamda söylüyorum, izlemiyorum. Twitch videosundaki gibi yanlış anlaşılma olmasın sonra. Sonra herkes yanlış anlıyor falan filan. Yani gördüğüm TikTok videolarından beğendiğim bir tanesi tek şuydu. Göstereyim hemen.
Psych. By the way.
Her neyse işte böyle adamın işte ismini yazdım falan filan, profiline girdim. Sonra şu adama bir bakayım dedim böyle, hani nasıl bir şey böyle. Bu da mı cringe cringe şeyler çekiyor diye. Dedim. Adama baktım, adam şeytan makyajını çok iyi yapıyor abi. Ciddi ciddi şeytan makyajı yapıyor yani. Ve sonra işte yüzünde bir sürü kat kat boya var böyle işte yüz boyası falan filan. Hani efsane, cidden efsane yani. Makyajı falan böyle emek verilmiş. İşte adamın yüzünü tanıyamadım yani. <laughs> Normal yüzünde boya olmadığı fotoğrafı da var. Boyalı olduğu fotoğrafı da var. Yani ikisini ayırt edebiliyorsun. Yani o da yani bence benim dediğim gibi çok güzel yapıyor makyajı. Fakat efekt olduğunu düşünmüyorum. Efekt de olabilir, olmayabilir ama ben makyaj olduğunu düşünüyorum yani. Efekt değildir. Bildiğin kendisi yapmış zaten. Mavi lens falan filan da takıyor. Bu videoyu sevmiştim bak. Tek bu videoyu sevmiştim. Öyle. Bir tek yani bunu sevmiştim. Ya diğerleri ciddi ciddi de derecede cringe seviyesini açmış durumda. Ki konuşamıyorum bile yani. Abi rezaletler bitmiyor ki. Gereksiz ünlüler, gereksiz TikTok videoları. Yani ne kadar IQ'm düştü bilmiyorum ama sanırım beynimi kaybettim şu an. Ama nasıl yaşıyorum onu da bilmiyorum. Belki de TikTok videosunun ilk saniyesinde beynim durmuştur. <laughs> Tamam tamam, şaka. Bitti. Artık gerçek TikTok videosunu görelim.
Maybe it's in the gutter.
Calling me weird is a compliment. And when you call me weird, it makes me want to be weirder.
And how could a heart like yours ever love a heart?
Tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter.
Kusura bakmayın. <clears throat> Bir an kendimi kan kusuyorken görmek çok <clears throat> kötüydü. Kan kusacağım abi, bu ne ya? Bakın şimdi size şöyle bir deney göstereceğim. Bu kadar iğrenmenizin ya bir de işi işte. Bir deney, iğreneceğiniz bir deney. Bilmiyorum, çoğu kişinin hoşuna gidebilir ama markete gidin ki gidemezsiniz.
Çünkü koronavirüs var. Ya bu kötü bir örnek olur. Neyse boşver. <laughs> Evde kalın siz. Snickers çikolatasını alın. Yani şu fıstıklı Snickers çikolatası var ya. Onu alın. Ve bir paket patlamış mısır alın. Ve onları birleştirip yiyin abi. Mideniz yani bu kadar bulanmaz bu videoları izlerken yani. Yani öyle. Ha, TikTok'u zaten pek fazla ciddiye aldığım söylenemez de fazla midenizi bulandırmayayım ve kapanışa yavaştan geçeyim. İstediğiniz bir video varsa yorum bölümüne lütfen yazın. Ya görüşlerinizi falan filan da yazabilirsiniz. Ki artık eleştirileri pek fazla önemsemiyorum çünkü saçma saçma şeyler yazabiliyor bazı arkadaşlar. Ve artık ciddi ciddi 1070 abonelik büyük bir aileyiz. Gerçi Enes Batur abim gibi aileyiz deyip kesinlikle prim kasmalıyım. Yani ben de böyle yapmalıyım. Siz benim ailemsiniz ve sizden para istiyorum. <laughs> Abi ya sinirim bozuldu bu videoda, neyse. <laughs> Öf neyse. Ya çok zaman ayırdık bugün de ya. Çok saçma bir video oldu her neyse. Baya bir IQ seviyenizin düştüğünüze eminim. IQ seviyenizin düştüğüne eminim bayağı bir. İzlediğiniz için sağ olun. Buraya kadar izlemişseniz adamsınız. Kızlar varsa onlar da kızların dibi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalmayı unutmayın. Kamu spotu. Hoşçakalın. Bay bay.
She fill my mind.